Sevgili dostlar merhabalar. O İş Elde Değil programımızla birlikte yeniden karşınızdayız. Bizler uzun bir ara vermiştik, malumdur. Ee, bazen hayatta istemediğimiz şeylerle karşılaşabiliyoruz. Bazen de yoğunluklardan sizinle buluşamayabiliyoruz. Ee, bu defa hakikaten bir hastalık dolayısıyla sizlerle birlikte olamamıştık. Ama artık hastalığı da gönderdik. Ee, inşallah sağlığımıza kavuştuk ve e, bundan sonra her hafta cuma günleri yine eskisinden olduğu gibi sizlerle birlikte olacağız. E, programı bugün ben açtım. Sevgili moderatörümüz Özlem e, Toptan Kurtuluş. E, tabii ki her zaman o açacak, o konuşacak. Bizlerle tarih sohbeti yapacağız ama bugün e, özellikle programı ben açmak istedim. Çünkü e, Özlem arkadaşıma sormak istediğim şeyler var. Özlem, Özlem arkadaşımın bilgisine danışmak istediğim birçok konu var. O yüzden e, hemen ben e, Özlem'e dönüyorum. Bugün tarihi bir olayı konuşmayacağız ama tarihle bağdaşan bir sağlık sistemimiz var bizim. Bu sağlık sistemimizi konuşacağız. O yüzden sevgili Özlem nasılsın?
Çok iyiyim.
Evet, çok iyi gözüküyorsun.
Çok iyiyim.
E, malumdur bir rahatsızlığın vardı.
Evet.
E, senin de daha önceki bir sohbetimizde söylemiş olduğun gibi artık her evde var.
Var.
E, adı kötü, kanser diyorlar ama sen e, elhamdülillah artık sağlığına kavuştun.
Neyse ki. Çok şükür.
E, tüm tahlillerin çok net çıkıyor ve inşallah hem sana hem Allah kimsenin başına vermesinler.
Amin. Amin.
Ve yine e, ben hep şöyle dua ediyorum. Allah dermanı olan dert versin.
Amin. Herkese.
Dermanı olan hastalık versin. <coughs> Bundan dolayı bundan sonra birlikteyiz.
Herkese. Allah nasip ederse.
E, biz tarih konuşacağız ama bugün sana sormak istediğim sorular var.
Evet.
Çünkü biz bunu ben de senden öğrendim. Senin bu e, sağlıksal durumundan dolayı hastanelere gitmenden dolayı öğrendim.
Evet.
E, şunu sorayım hemen sana. Evet, sağlığına kavuştun.
Evet.
Ancak bu süreç zorlu bir süreç. Psikolojik olarak zorlu bir süreç ama maddi olarak da zorlu bir süreç.
Evet.
Senin e, maddi olarak bir kaybın oldu mu? Veya hastane sürecin nasıl geçti?
Şöyle, e, yaklaşık iki buçuk yıldır devam eden bir tedavi sürecim var. E, on sekiz, on altı seans kemoterapi gördüm. otuz gün boyunca radyoterapi gördüm. Ameliyat oldum. E, ve maddi olarak hiçbir şey vermedi. <laughs> Beni hiç zorlamadı. Çünkü <coughs> dünyanın hiçbir yerinde yok ama e, Türkiye'de bu tip tedaviler ücretsiz. Özellikle devlet hastanelerinde. Ama özel hastanelerde e, muayene ücreti alabiliyorlar. Ama devlet hastanesinde asla böyle bir şey yok. E, ben e, hatta rahmetli Kadir Topbaş'ın çıkarttığı bir e, engelli kartı var.
E, bir rapor almamız gerekti. Ben bilmiyordum bunu. Herkese de e, şimdi anlatacağım şekilde e, hani inşallah tabii yaşamasınlar da, kimse yaşamasın da böyle bir şeyi.
Ama yaşayan hastalarımız varsa, senin gibi olanlar varsa hani bunu bilmelerinde fayda var değil mi?
Heh, var. Tabii, tabii mutlaka.
Aslında devlet destekli e, inanılmaz imkanlarımız var.
Evet. Kanser, yani kanser gibi kalıcı, yıpratıcı hastalıklarda çok fazla e, destek var.
Hı hı.
Manevi olarak desteği söylemiyorum bile. E, ben e, Haseki Eğitim Araştırma Hastanesi'nde tedavi gördüm. Orada e, bir onkoloji bölümü var. Hemşirelerimiz falan efsaneler. E, dokunarak, konuşarak e, daha seni iyileştirmeye başlıyorlar zaten ilacı bile almadan.
Hı hı. <clears throat> Şöyle sorayım sana. Mesela sen hasta olduğunu öğrendin.
Evet.
Sonra hastaneye gittin e, ve tedavi sürecinin olacağını anladın.
Evet. Evet.
E, sonrasında sen e, çalışan bir insandın zaten ve izne çıktın.
İzne çıktım. Bir yıllık sağlık raporu verildi bana.
Hı hı. Evet.
Ve bir yıl devletimiz sağ olsun her ay alabilme imkanı sağlıyor artık. Öyle hani önceden mesela üç aylık rapor alırdı doğum için insanlar, mesela dört aylık. E, dört ay bitince gidip doğum paranı alırdın.
Hı hı.
Şimdi öyle bir şey yok. Şimdi e, ben muhasebeci bana sordu, haftalık mı almak istersin, aylık mı almak istersin? Rapor bitince mi? Dedim ki aylık alırsam benim için daha makbul olur. En azından normal maaş gibi.
Hı hı.
E, ben her ay rapor paramı aldım.
Hı hı.
Normal maaş alır gibi. Bu, bu e, çok güzel ve özel bir imkan. Çünkü evet maddi anlamda bir şey ödemedim ama e, mağdur da olmadım.
Mağdur da olmadın. Yani çalışamamanın, çalışamamanın mağduru da olmadın.
Evet, yani hani herhangi bir sıkıntı da yaşamadım açıkçası. E, sonrasında dediğim gibi e, ilk dört seans ağır geçmesine rağmen on iki seans ben otobüsle gittim geldim.
Hı.
E, gene o dediğim e, ücretsiz kartla gittim geldim.
Bu arada ücretsiz kart da aldın zaten.
Evet evet.
Yani tamamıyla bütün tedavi süreci.
Şöyle bir şey söylendi bana. E, oradaki arkadaşlarımın e, bazıları çalışıyordu.
Hı hı.
Dediler ki biz maaş, maaş bağladı devlet bize.
Hı hı.
Dedim ki nasıl olur, ben çalışan biriyim, nasıl olacak? İşten ayrıldığın zaman dediler e, vergi dairesi üzerinden engellilik e, indirimi ya da S G K üzerinden buna başvurabiliyormuşuz. Ben e, her şey bittikten sonra tedavi sürecim, ameliyatım, her şeyim bitti. Sonrasında bunu uygulamaya geçirdim. Bir sağlık kuruluşundan gittim. Sağlık e, engellilik raporu aldım.
Hı hı.
Hani gördüğüm tedavi neticesinde de, e, devletin şöyle bir politikası oluşmuş. Diyor ki sen bir tedavi görüyorsun, bu tedavin çok ağır ve vücudunu yıpratıyor. Ve e, belli bir süre çalışamayabilirsin.
Hı hı.
Ben diyor bu dönemde de sana diyor maaş vereceğim.
Ve bu normal emekli maaşı veriyor sana. Yani şu an herkesin aldığı emekli maaşını alıyorum. Primini neyse her şeyi karşılıyor. Bu tabii tabii.
Yani primleri de alıyorsun. <laughs> Çok güzel.
Yani bana e, engelli raporum beş yıllık çıktı ve beş yıl boyunca maaş bağlandı bana. iki bin yirmi sekize kadar maaş alacağım. Allah nasip eder. Hiçbir şeyim kalmadığında maaşım kesilecek. İnşallah da öyle olur. E, ama insanlar bunu bilmiyorlar. Ben de bilmiyordum. Hatta bunu bilmeyen e, yani şey içerisinde, e, bürokrasi içerisinde bilmeyen insanlar olduğunu da düşünüyorum.
Hmm.
E, yaklaşık iki buçuk yıldır, iki iki buçuk yıldır ben bir maaş alıyorum. Herhangi bir e, taşıma ücreti de ödemiyorum. E, bir yerden bir yere giderken aldığım bu engelli raporu sayesinde. E, bazen bakıyorlar bana böyle hani engelli kartımı çıkarınca diyorum ki yaram dışında değil, içimde. Annem öyle diyor bana çünkü. Yaran dışında olsaydı görürdük ama içinde olduğu için arada bir hatırlat diyordu bana. <laughs> Ama ben iyiyim elhamdülillah. Ufak tefek tabii ki o yorgunluklar, uzun süreli yürüyememeler falan var. Ama e, arkadaşlar da birçoğu biliyordur zaten. Hiç yerimde durmuyorum. Koştur koştur oraya, koştur koştur buraya bir hayat var.
Evet, buna da en büyük şahidin, e, hayatta neşesini hiç kaybetmeyen, e, böyle bir hastalık başına geldiğinde de ben bunu yenerim inancıyla çaba gösteren, e, ve bununla birlikte de sağlığına kavuşan bir insansın.
Çok şükür. Çok şükür.
E, Allah sağlık sıhhatten ayırmasın.
Amin.
Ama en azından hani bizim seninle zaten bu programı yapmamızdaki asıl amaç insanların kendi kişisel haklarının ne olduklarını bilme, bilmeleri ve bu uğurda evet başıma bir şey geldi ama ben her taraftan destekleniyorum.
Evet.
Hem sağlık sisteminden hem devletin tarafından destekleniyorum ve ben bunu aşarım, bunu atlatırım diyebilmeleri.
Evet. Evet, evet. Tabii ki.
Yani özel hastaneye gerek yok ya da eğer hani maddi imkanınız varsa tabii ki gidebilirsiniz ama gidemiyorsanız da devletiniz zaten her şeyinize bakıyor.
Çünkü tabii ki, tabii ki. Şöyle bir şey. Şunu da söyleyeyim hocam. Özel hastaneye de gidebilirsiniz. Devlet orada da sizi destekliyor.
Hmm.
Ama ekstralar olursa o ekstraları karşılamıyor sadece. Ama siz normal rutin e, tedavi sürecinizi karşılıyor. Filmlerinizi, her şeyinizi karşılıyor. Sadece özel bazı bazı şeyler var özel hastanede, prosedürler. Hani bunu alıyorlar. Arkadaşlarım var giden, akrabalarım var tedavi olan oralarda. Ama ben bunların hiçbirisini ödemedim. E, o gün bugündür devlet olmanın büyüklüğünü hani biliyorduk, geçmişi konuşarak öğrenmiştik aslında biz sağlık sektörümüzü, ebelerimizi konuşmuştuk.
Aslında evet, şimdi hep şuraya gelelim. Bakın bir devlet var başımızda ve bizim devletimiz bir e, medeniyet. E, çünkü bir Selçuklu, bir Osmanlı bakiyesiyiz ve e, Selçuklu ve Osmanlı'nın şifahaneleri halka bilabedel hizmet etmeleriyle meşhurdur.
Evet. Evet.
Aslında külliyeler bunlarla var olmuştur. İşte hanım sultanların, paşaların veya maddi imkanı, imkan konusunda rahat olan insanların halka verdikleri bu imkanlarla biz bugüne kadar gelmiştik ama bugün de bakıyoruz devletimiz hakikaten sosyal devlet olma e, yolunda e, en âlâ seviyeye kadar çıkmış diyebiliyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Evet.
Ee, özetleyecek olursak şöyle diyebilir miyiz? Sen e, bir hastalık geçirdin. Bu hastalıkta e, ücretsiz olarak devletin tüm imkanlarından yararlandın, faydalandın.
Evet. Faydalandım.
Çalışan bir insandın, kendine maaş da bağlattın ve beş yıl boyunca hastalığından eğer tümüyle kurtuldum diye bir rapor aldığında da maaşın kesilecek ve sen kendi hayatına artık devam edeceksin.
Evet, evet. Kesilecek. Evet. Evet.
E, çünkü çok güzel bir şey söylüyorsun. Bu hastalık yıpratıcı bir hastalık.
Evet.
Yıpratıcı olduğu için devlet sana diyor ki sen belli, belirli bir süre çalışamayabilirsin.
Evet.
O yüzden ben sana e, şu kadar maaş veriyorum da devlet seni destekliyor.
Yani Allah razı olsun, bunu düşünüp yapanlardan. Uzuv kaybı olursa hocam herhangi bir organ kaybını da tamamen bağlıyor maaşı, hiç kesmiyorlar.
Hı. Hı.
Ben de herhangi bir uzuv organ kaybı olmadığı için bu nedenle belli bir sene adı altını veriyor.
Hı hı.
Bizde eskiden şifacı, şifacılar vardı, şifahaneler vardı. Kadınlarımız hep eğitim görüyorlardı. Yüzyıllar öncesinde işte yapımcımız Ayten Hanım biliyorsunuz Edirne'ye gitti, şifahaneleri gezdi orada da.
<laughs> Evet.
E, elinden geldiğince açık bulabildiği yerlerde. E, orada eğitim gören, yani yüz yıl, iki yüz yıl önce eğitim gören insanlar vardı. Aklımdan hiç çıkartmadığım bir kadın var, Gertrude Bell. O dönemde arkasını dönüp de ben bir kadına ders vermeyeceğim diyen bin sekiz yüzlü yıllarda Oxford'da bir Avrupalı kadın, hani tırnak içerisinde çok medeni Avrupalı insanlar varken bizim burada üç yüz beş yüz yıllık şifahanelerimiz var.
Oxford'da bir de. Bir gün kadın alimleri de konuşalım.
Evet, iyi olur.
<laughs> Evet inşallah.
E, ve ona rağmen e, biz hala e, dünya üzerinde kendini ezik gören bambaşka bir millet haline gelmişiz.
Evet.
E, ama biz şu anda çok bambaşka yerlerdeyiz. Evlatlarımız çok bambaşka yerlerde. Umarım yolları açık olur. E, dediğim gibi ben iyiyim, iyileştim. Herkese şifa diliyorum. Dua eden herkesten de e, Allah razı olsun diyorum hepsine. Çünkü biliyorum bazen duydum bu seslerini, bazen duymadım ama Allah duymuş seslerini. Benim misafiri ben gönderdim.
Peki.
Darısı herkesin başına.
<laughs> Kötü misafirler gitsin.
Evet, gitti.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim hocam.
Ee, inşallah bir sonraki sefere e, sen bana sorarsın. Artık biz tarihi, artık biz konumuza tarihe geçelim inşallah.
Evet evet. Artık biz tarih konuşalım.
Sevgili izleyenler, o iş öyle değil de bugün o işin nasıl olduğunu aslında Özlem Toptan'dan öğrenmeye çalıştık.
Geçelim hocam.
Bir sonraki seferde tarihi bir konuyu konuşmak üzere sizlerle birlikte olacağız. E, tabii ki sunumda ben olmayacağım, sevgili Özlem olacak. Görüşmek üzere.